Herkese selamlar. Ben Sedat Can. Şimdi öncelikle kendimi tanıtayım. Ben 20 yıldır müzikle uğraşıyorum. Güzel şarkılar çıkartıyorum. Yakında yeni şarkılarım çıkacak. Şimdi yolculuk SİNGAPUR'a doğru. SİNGAPUR'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdi çıkış kapısına doğru gidiyorum. Türkiye'den ayrılıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Yurt dışı çıkış harç pulumu aldım ve kapıya doğru gidiyorum. Şimdi güzel ülkemden ayrılıyorum. Çok yakında yine Türkiye'de olacağım. Türkiye'den de çok güzel videolar gelecek. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Evet, yolculuk Abu Dhabi'ye başlıyor. Yolculuk başlasın. Evet, uçuşumuz başladı. Abu Dhabi'de görüşmek üzere. Binlerce metrede böyle bir yemek geldi önümüze. Tavuk yemeği. Böyle bir salata var. Peynirli. Küçük de bir su geldi ama çok hoşuma gitti bu benim. Abu Dhabi'den herkese selamlar.
Durum vahim. Dayının dayı vahimdir. Abu Dhabi'ye geldik. Yandaki dayı şu anda zor durumda. Yapacak bir şey yok. Neden zor durumda onu açıklıyorum. Vallahi içti, suları içti, sıvıları içti. Şu anda ayaküstü bir yer arıyor ama bulamadı. Kapattılar çünkü, kilitlediler. Gitti, bakıyor ama bulamıyor. Hala gitmenin peşinde. Bakalım. Buradan çıkmadan inşallah bir kaza çıkmaz. Görüşürüz. Abu Dhabi Havalimanı'ndan herkese selamlar. Yolculuk devam ediyor. SİNGAPUR'da güneşin ilk çıktığı an öyle bir parlak ki şu anda anlatılmaz bir duygu. Güneşi ilk defa böyle görüyoruz. Çok güzel parlıyor. Evet arkadaşlar, SİNGAPUR'a giriş yapıyorum. Şu anda kıştan geldik yaza. Dışarısı 27 derece şu anda. Ben montla yürüyorum. Ama normal. Haydi gidelim. Gidiyoruz. Arkadaşlar, SİNGAPUR çok eskiden, yüzyıllar önce balıkçı kasabasıymış. Ama şu anda dünyanın en gelişmiş ülkelerinden bir tanesi.
Havalimanında böyle bir şey gördüm. Efsane. Şimdi havalimanından çıkış yapıyorum. Sizlere Singapur'u tanıtmaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Havalimanından çıktım. Şimdi bir alışveriş merkezine geldim. Burada geziyorum. Bir şeyler bakacağım burada. Gelişmelerle sizlerleyim. Burada böyle vişne var. Fiyatı görüyorsunuz. 5.95, 6 dolar. 6 Singapur doları. Şeftali var. Avokado. Bilmediğim birçok meyve var. Evet, burada küçük şeftali var. 6.95, 7 dolar. Yani 7 dolar bizim paramıza göre 1 dolar 22 TL buranın doları. Hesaplayın. Çok pahalı. İçinde toplam 1, 2, 3, 6, 7 tane var ve 7 dolar. 1 doları 22 TL'den hesaplayın. Evet arkadaşlar, elma var. Böyle toplam 5 tane var içinde. Bunun fiyatı 4.95. 5 dolar bayağı pahalı. Bayağı bayağı pahalı. Burada çiçek yağı 14.80. Patlamış mısır var. 5.35. Burada cips türleri var. Cif var. Şöyle Türkiye'deki fiyatlarla karşılaştırın. Burada 6.90 yani 7 dolar diyelim. Buranın doları SGD olarak geçiyor. Burası manav kısmı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Orange, portakal 5.96 dolar. Very expensive.
Burada böyle yiyecekler var ama bilmiyorum ne olduğunu, ben anlayamadım. Bilenler varsa yoruma yazabilirsiniz. Bunlar kek türü bir şey ama bunu çözemedim. Domates falan bir şeyler var içinde. Bunda tavuk da var. Hiçbir şey anlamadım. Burada böyle jöle tarzı bir şeyler var ama hiç yemediğim şeyler. Fındık fıstık reyonuna geldim. Burada böyle değişik bir şam fıstığı var. Çok farklı tabii, bizim Siirt fıstığının yerini tutamaz ama hemen bakalım fiyatına. 17 11 17 dolar. 17 SGD yani SGD. Hemen şuraya bademe geçiyorum. 14.80, 15 dolar diyelim biz buna. Net olarak da 480 gram. Yani Türkiye'de bu kadar badem ne kadardır bilmiyorum ama buradakiler çok pahalı. Evet arkadaşlar, bu kaşar peynir. Böyle dilimlenmiş şekilde. Hemen fiyatını gösteriyorum. 5 dolar diye bir şey. 4.38. Yani 20, 40, 80, 100, 150 lira. Şu kaşar peynir. Net olarak da 250 gram. Vallahi bu marketteki her şey çok pahalı. Öyle böyle pahalı değil. Bizim Türkiye'de de pahalı. Ama buradaki daha pahalı. Neden pahalı? Onu hemen anlatıyorum size. Şimdi o kadar şey gösterdim size. Burada, bu geldiğim ülkede yani Singapur'da fakir yok. Neden yok? Hemen onu da söylüyorum. Çünkü buranın başkanı, burayı yöneten kişi tüm fakirlere ev, para, araba, her şeyi vermiş. İş imkanları sınırsız. Yani kimsenin derdi yok. Bu ülkede yaşayan insanların %10'u sigara içiyor. Neden? Çünkü derdi yok, tasası yok. Bizim tabirimizce. Evet, şimdi meyve suyu reyonuna geldim arkadaşlar. Böyle bir portakal suyu var. 1 litre. Fiyatı 4.90 dolar olarak.
Buradaki bütün içecekler 4.90 ve 5 dolar. Yani küsuratları söylemiyorum. 5 dolar da hemen kaça tekabül ediyor? 20, 40, 80, 100, 150 lira bir tane meyve suyu. Bir tane suyun fiyatı 0.90. 1 dolar diyelim. Yani 20 lira. Evet arkadaşlar, şimdi elektronik bölümüne gidiyorum. Evet, kopuyoruz, patlıyoruz burada. Selamlar. DJ. Hazır mıyız? Alayım mı? Kendime bir tane böyle diş fırçası aldım. Çok güzel bir diş fırçası. Onun kutu açılımını göstereceğim size. Efsane. Evet arkadaşlar. Tiger birası 43.30. Bayağı da var içinde. 24 tane var. 43 dolar. Evet, Türkiye'den bir şey görebildim. Yani bu Türk malı değil ama Carlsberg. Burada fiyatlar yazıyor arkadaşlar. Siz görüyorsunuz. Böyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 tane var. 24'lüsü 45, 80. Şimdi içki reyonundayım. İç Hiko. Bu elimdeki içki Çinlilerin yemek yerken içtiği bir içkiymiş. Daha çok pirinç yerken bu içkiyi kullanıyorlarmış. Burada böyle değişik içkiler var. Çok farklı. Şaraplar var burada. Burası full şarap reyonu. Fiyatlar burada yazıyor zaten, görüyorsunuz. Ama hiç Türk şarabına rastlamadım. Hepsi yabancı. Çok farklı şaraplar var.
Yasaklar ülkesi olan SİNGAPUR'da bir marketteyim. Burada jelibonlar var ama sakız bulmanız imkansız. Sadece jelibon var. Evet, aşağıda pastiller var. Burası bir market arkadaşlar. Burada da Haribo'lar var. Türkiye'den esintiler. Böyle şeyler gördüğümde çok seviniyorum. Ama çok bir şey olmasa da. Çünkü burası Uzak Doğu ülkesi. Asya ülkesi. Evet, bir Kinder. Kinder sürpriz. Evet, Kit Kat çikolata 10 dolar 65 sent. Evet, Snickers çikolatalar şöyle üçlü 4.95, 5 dolar. Gördüğünüz bir parça et 6 dolar. Böyle burada pişmiş tavuklar var. Tavuk kanatları var. Butlar var. 3 dolar. Evet, tüm tavuk 6.85 dolar. Böyle parça da satıyorlar pişmiş olarak. Burada ekmekler var. Yani bizim ekmeklerimiz gibi olmasa da böyle tost ekmeği, sandviç tarzı değişik tatlı ekmekler var. Yumurta reyonu buldum. Fiyat yazmıyor ama. Ha, yazıyormuş. Fiyatı 7 dolar. Evet, burada yine böyle bir alkol reyonu. Gordon's 50 dolar. İki tane Baileys aldım. Baileys'in fiyatı 33 dolar. Cinler var, Martinler var, Absolutler var. Vodkalar var. Arkadaşlar Lay's'in en büyük paketini de gördüm. Böyle bir şey yok. Devasal. Neyli olduğunu anlamadım. Büyük ihtimalle bu yosunlu. <laughs> Benim sevmediğim bir şey. Fiyatı da 13.80. Dev bir şey. Ruffles'ın da var. Böyle tavuklu. Çok farklı bir olay.